Someone said they left together. I ran out the door to get her. She was holding hands with Trevor. Not the greatest feeling ever. Said pull yourself together. You should try your luck.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber erkek bakım videosunun devam niteliğinde olan bir videoyu çekiyoruz. Çünkü gerçekten çok fazla ilgi gördü ve çok fazla talep oldu. Gerek Instagram'dan gerek yorumlardan. Ben de sizleri kırmayarak bu videonun devamını çekeyim dedim. Ama bu videonun nasıl devamını çekebilirim diye düşündüm. Çünkü size anlatabileceğim her şeyi gösterdim. Daha doğrusu temel olan her şeyi gösterdim. Bu videoda size biraz daha derinlemesine bakım şeylerini göstereceğim. Göstermeye çalışacağım daha doğrusu. Misal şöyle vereyim, işte belirli bir problem üzerine, belirli bir sıkıntı üzerine falan o şekilde. Önceki videoda bahsettiğim şeyleri bahsetmeyeceğim çünkü <laughs> ne gerek var, boşa zaman kaybı, hepimizin zamanı çok değerli biliyorum. Ama olur da önceki videoyu izlememiş olanlar ya da tekrar izlemek isteyenler yukarıdan kutucuktan gidebilirler. Öncelikle bir özet geçelim. Önceki videoyu böyle hiç izlemeyenler bile bir fikir alışverişinde olsun bari. Öyle yapalım. Bunu şimdi düşündüm. Her neyse, ilk olarak cilt tipimizi belirliyorduk. Yağlı, karma ve kuru ciltler. Cilt tipimizi belirledikten sonra ona göre bakım yapıyorduk işte. Her gün yapmamız gereken ne vardı? Sabah akşam cildimizi temizleme jeliyle yıkıyorduk, böyle bize uygun bir temizleme jeliyle. Onun haricinde haftada 2 ya da 3 kez maske yapıyorduk ya da ne bileyim peeling yapıyorduk ölü derilerden kurtulmak için. Daha sonra tonik kullanıyorduk. Tonik kullanımı gerçekten önemliydi. Sonra işte diş fırçalamadan, diş macunundan vesaire şeylerden bahsettim. Vesaire vesaire, bu şekilde işte basit ve temel şeylerden bahsettim. Bu videoda dediğim gibi biraz daha geniş yelpazeli değil de anladınız galiba siz beni. Videoya geçelim o zaman. Yüzeyden derine gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden önümdeki şu iki koca duran <laughs> şeyden başlamak istiyorum. Birincisi duş jeli, ikincisi deodorant. Ya şimdi diyeceksiniz deodorant ve duş jelinin neyini göstereceksin bize falan diye. Arkadaşlar gerçekten çok fazla yanlış kullanan insan var ki bu belki sizin için önemli olmayabilir, sırada sıradan olabilir ama bilmeyenler için de güzel olacağını düşündüğüm için bu bilgileri sizinle paylaşacağım. Duş jeli kullanımı belki kullanıyorsunuzdur, belki kullanmıyorsunuz ama gerçekten çok önemli. Çünkü nasıl saçınız yağlandığında saçınızı temizlemek için şampuan kullandığınızda cildinizi de bir şeyle temizlemeniz gerekiyor. Bu sabun olabilir, başka bir şey olabilir ama ben duş jeli kullanımını öneriyorum. Çünkü cildimiz de gerçekten yağlanıyor. Şöyle örnek verebilirim. Mesela 2-3 gün duş almayın, tamam mı? Ya da 2-3 gün boyunca aynı beyaz tişörtü giyin. Çıkardığınız zaman yakasında falan böyle hafif ten rengi tonlarında bir leke görürsünüz. Bu da sizin cildinizin kirli olduğunu gösteriyor. Bunun olmaması için duş jeli kullanmamız gerekiyor. Bende şu an 3 tane duş jeli var. 2 tanesi Palmolive'in böyle erkekler için olan duş jeli. Bunları tamamen kokusu için alıyorum. Bir de markaya güvendiğim için alıyorum. Güzel, kaliteli bir marka. Bundan önce bir tane marka vardı. Şu an adını söylemeyi, hatta adını telaffuz edemeyeceğimi düşündüğüm için söylemeyeceğim.
Ben çalıştığım için, çalışmasam bile okula, sürekli okula falan gittiğim için, tabii eskiden, şu an pandemideyiz gidemiyoruz ama yani her gün duş alıyordum. Hele Antalya'da yazın sabah ayrı akşam ayrı duş alıyorum. O yüzden duş jeli gerçekten çok önemli. Bildiğiniz vücudunuza bir parfüm etkisi yaratıyor ve çok da güzel ferahlatıyor. Bu ay yeni bir tane duş jeli kullanmaya başladım. Bunu size öneri olarak sunuyorum sadece. Tamamen <laughs> sponsor reklam falan değil ki ben kim ki bana sponsorlu falan olsunlar, neyse. Tommy Hilfiger'ın duş jeli arkadaşlar. Bu yanlış hatırlamıyorsam Tommy Hilfiger'ın yeni çıkardığı parfümünün duş jeli. Böyle bir koku olamaz arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yani duşa giriyorum bununla, tam duştan çıkıyorum, bütün ev bu kokuyor. Sonra abartmıyorum size, bir gün iki gün boyunca falan. Normalde duş jellerinin kokusu maksimum bir saat falan kalıyor vücudunuzda. Ama bu gerçekten bir gün iki gün falan kalıyor. Çok güzel odunsu bir kokusu var. Eğer almayı düşünürseniz, yani ben kaliteli iyi bir duş jeli kullanmak istiyorum, bunu almanızı öneririm böyle özel günlerde falan kullanabilmeniz için. Onun haricinde yok yani normal bir duş jeli olsun vesaire falan diyorsanız bu Palmolive'in ya da ne bileyim birkaç tane daha popüler marka var. Onların duş jellerini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu erkekler için olanları. Bunların da kokuları gerçekten çok güzel. Şu an kendimi duşta hissettim. İşte dediğim gibi duş jellerini bu şekilde kullanabilirsiniz. Ardından ne demiştim? Deodorant demiştim değil mi? Şimdi deodorantı nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum ama çevremde yine şunu yapan çok fazla insan gördüm. Yani çevremde diyorum da eşim, dostum, arkadaşım alınmasın, genel olarak bahsediyorum bundan. İnsanlar şey yapıyor böyle. Koşuşturuyor, bir şeyler yapıyor gün içerisinde, özellikle yazın terliyor falan vesaire vesaire. Bir yerde bir deodorant buluyor da eve gidiyor. Aa terledim nasıl olsa diyor. Deodorant alıyor böyle. Deodorant alıyor, sıkıyor direkt terli vücudun üzerine. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Bu gerçekten çok kötü bir olay. Çünkü deodorant asla böyle kötü kokuları yok etmek için falan kullanılan bir ürün değil. Ter kokusunu falan yok etmek için kullanılan bir ürün değil. Deodorantı nasıl kullanırsınız? Sabah kalkarsınız, işe gideceksinizdir ya da okula gideceksinizdir vesaire. Alırsınız duşunuzu mis gibi, çıkarsınız, kurulanırsınız böyle. Alırsınız deodorantınızı elinize, bir iki defa çalkalarsınız böyle. Kaldırırsınız kolunuzu. 15 santim uzaktan basarsınız bir iki fıs, 10 numara. Temiz vücudunuza sıkarsınız. Deodorantın özelliği temiz vücuda sıkılması. Deodorantlar birkaç farklı çeşidi vesaire ıvırı zıvırı var. Ben genellikle Rexona kullanıyorum. Evde Rexona Stone var. Abartmıyorum. Şu deodoranttan farklı farklı kokulardan 10 tane falan var. Ne zaman indirimde görsem alıyorum, kullanıyorum. İşte böyle pudralı, pudrasız vesaire, cart curt, işte ne bileyim bir sürü çeşidi var. Ama dediğim gibi ben sabit Rexona kullanıyorum. Diğer videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Çünkü dediğim gibi ben Antalya'da yaşıyorum ve günde 2 defa falan duş almam gerekebiliyor sabah akşam. Her duş aldıktan sonra deodorant kullanmam gerekiyor. Gerçekten gördüğüm en iyi deodorant diyebilirim. Hem fiyat olarak hem performans olarak. Dediğim gibi deodorantı duştan sonra temiz vücudunuza kullanıyorsunuz. Kesinlikle terledim ha deodorant sıkayım falan filan, bunu sakın yapmayın. Çünkü daha da bir kötü koku oluşuyor. Yani nasıl kirli surata makyaj yapılmıyorsa kızlar bilir. Belki bu videoyu kızlar izliyor mu bilmiyorum ama nasıl kirli surata makyaj yapılmazsa kirli vücuda da deodorant sıkılmaz yani. Duş jeli ve deodorantı bitirdikten sonra size 3 tane ürün göstereceğim arkadaşlar. Bu 3 ürün diğer videoyla biraz alakalı. Şu şekilde yüz temizleme jeli, peeling vesaire falan bahsetmiştim ya. Onunla ilgili 3 tane ürün.
Şöyle göstereyim. Düşürmem inşallah. Bu üçü de L'Oreal'in ürünü. Belki biliyorsunuzdur, çok popüler ürünler çünkü. Yani bu şekilde minik kavanozlarda olan böyle. Şimdi arkadaşlar size bunları neden gösterdim? Bunların kullanım amacı ne vesaire falan filan. Bunların bir tanesi bir maske. Saf kil maskesiydi galiba. Aynen. Renk eşitleyici saf kil maske. Bir diğeri şeker peelingi siyah noktalar için vesaire, kivili falan. Bir diğeri de bu da yine şeker peelingi. Bu da Türk kahveli yorgunluk karşıtı falan filan. Bunlar ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bunlar tamamen pazarlama oyunu, para tuzağı. Yani size tavsiyem bunları almayın. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ne sen neden aldın? Ya bunlar çok popüler olan ürünler. Belki biliyorsunuzdur, her yerde reklamları yapıldı. Bütün influencerlar falan kullandı vesaire etti etti falan. Bunların yani tek alma amacınız olabilir şu şekilde. Ne bu mesela? Saf kil maskesi, renk eşitleyici vesaire. Tamamen bu sıradan bir maske. Bunun maksimum suratınıza yapacağı renk eşitleyeceğini düşünmüyorum. Çünkü fiyatına göre konuşuyorum bütün bunları. Renk eşitleyeceğini düşünmüyorum. Yine bir nebze etkileyebilir ama böyle wow bir performans beklemeyin. Yine bunlardan da aynı şekilde işte yorgunluk karşıtı, işte ne bileyim siyah nokta karşıtı falan filan. Ben bunları 4-5 defa kullandım ve hiçbirinden hiçbir şekilde fayda göremedim. Tek gördüğüm fayda şu ikisi peeling olduğu için, tanecikli yapısı olduğu için tamam cildimi güzel temizliyor okey ama vaat ettiği şeyleri sunmuyor bize. Mesela ne bu yorgunluğumu alıyor ne bu siyah noktaları falan götürüyor. Tek beğendiğim nokta bu kivili kokusu gerçekten çok güzel. Böyle cilt temizliği yapmayı falan keyifli hale getiriyor. Bu Türk kahvesi. Ben Türk kahvesini sevmem. Türk kahvesi aslında cilt bakımı için bayağı etkili. Kendi başına direkt kahvenizi, telvenizi alıp suratınıza falan sürebilirsiniz. Bayağı faydalı. Bu ürünü de ondan yola çıkarak şey yapmışlar. İşte bu Türk kahvesini nasıl olsa insanlar evde bakımda kullanıyor. Kahveli bir ürün yaparsak gibisinden falan. Dediğim gibi eğer peeling ihtiyacınız varsa ve böyle eğlenceli hale getirmek istiyorsanız böyle bu ürünü alın. Tamam işte kokusu güzel, eğlenceli vesaire falan filan ama dediğim gibi wow ben siyah nokta ürünü kullanmak istiyorum vesaire falan diyorsanız bu ürünü almayı tavsiye etmem. Bu üç ürünü de tavsiye etmem. Şunu belki bir nebze tavsiye ederim, maske sonuçta. Ama içerisindeki ürün miktarı gerçekten çok az. Bunun sebebi de çok pahalı fiyata az ürün satmalarının sebebi de böyle bir konsept oluşturmuşlar böyle bu şekilde, o yüzden satılıyor. Şimdi şu dakikaya kadar size verimli bir şey veremediğimi düşünüyorum. Çok laf kalabalığı yaptığımı düşünüyorum. O yüzden şimdi sizin gerçekten işinize yarayacak şeylere geçelim. Onlarla ilgili konuşalım. Bana en çok gelen yorumlardan biri şeydi. Erkeklerden işte abi tıraş olmamız lazım, işte tıraş tıraş tıraş, nasıl tıraş oluyorsun vesaire falan filan. Ben işim gereği, şu an sakalım olduğuna bakmayın, işim kapalı olduğu için işim gereği sürekli her gün sinek kaydı tıraş olmak zorundayım. Okulda böyle bir sıkıntım yok biliyorsunuz üniversitede ama işim gereği sinek kaydı tıraş olmak zorundayım. Ya şimdi her gün suratınıza jilet vur vur vur, artık bir süre sonra şuralarda tahrişler olmaya başlıyor. Ne kadar kaliteli jilet kullanırsanız kullanın, ne kadar bakım yaparsanız yapın. Her gün böyle jiletlediğiniz için kendinizi minik minik sivilceler, kabarıklar falan oluşuyor. Ya dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim? Çünkü sakalımı kesmek zorundayım vesaire falan filan.
Sonra araştırdım. Şöyle makineler dikkatimi çekti. Bunları çok önceden biliyordum zaten bu şekilde makinelerin olduğunu ama kullanımlarının bu şekilde olduğunu bilmiyordum. Bilsem çok daha önceden alırdım. Bu Philips'in tıraş makinesi. Bu makineyi hem ıslak hem de kuru kullanabiliyorsunuz. Islak dediğim aynı jilet gibi köpüğü sürüyorsunuz suratınıza, makineyi dayıyorsunuz, bu şekilde alıyorsunuz. Ve en güzel avantajı jilette mesela keserken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ne bileyim ağzınıza, burnunuza, ne bileyim ince derilerinizin olduğu yerlere falan geldiğinde çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok hassas olduğu için direkt bir tarafınızı kesip parçalayabilirsiniz. Bunda öyle bir şey yok. İlk başta da korkuyordum acaba nasıl falan diye de. Ama <laughs> abartmıyorum, artık şöyle tıraş oluyorum. Buradan başlıyorum, ağzımın üstünden geçiyorum, bu tarafa gidiyorum falan böyle. Her yerden geçiyorum ve etkisi tamamen bildiğiniz şey gibi. Sinek kaydı tıraş. Jiletten hiçbir fark yok. Tek bir fark var aslında. Jilet tamamen böyle çok çok bu jilete göre çok böyle rakam bile veremeyeceğim kadar bir tık daha yüzeyden alıyor ama asla belli olmuyor. Sinek kaydı tıraş oluyorsunuz ama jilette diyelim ki ben bugün sabah jilette tıraş oldum sabah. Ertesi gün akşam sakalım çıkmaya başladı. Bu makineyle bu sabah tıraş oldum diyelim. Yine aynı şekilde jilet gibi. Ertesi gün akşam değil de ertesi gün böyle sabah, yani bir gün falan dayanıyor. Jilet bir günden bir tık daha fazla dayanıyor. Ama her gün tıraş oluyorsunuz, hiçbir önemi yok. Eğer böyle jilet kullanmak istemiyorsanız, her gün tıraş olma zorundalığınız falan varsa bu tür makineleri size gerçekten öneririm. Çünkü hem kullanımı çok kolay. Aslında ilk etapta fiyatı size biraz pahalı gelebilir ama şöyle düşünün. Eğer her gün tıraş olan bir insansanız sürekli jilete para veriyorsunuz devamlı olarak. Ama bu makinede öyle bir şey yok. Alıyorsunuz bir defa, şarjı bitiyor, şarja takıyorsunuz, bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi size biraz daha farklı şeylerden bahsetmek istiyorum. Nelerden <laughs> çok şey, o kadar farklı bir şey bahsedecekmişim gibi konuştum da şeyden bahsetmek istiyorum. Cilt serumlarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz piyasada son zamanlarda bayağı popüler olmaya başladı cilt serumları. Cilt serumu dediğimde işte ne bileyim A vitamini, B vitamini, C, E, D, F, G, V, A falan vesaire bin bir türlü vitamin var. Bin bir türlü marka var aynı zamanda. Cilt serumları ne arkadaşlar? Size önceki videoda göstermedim çünkü kullanmıyordum. Önceki videoyu çektikten sonra kullanmaya başladım bu birazdan göstereceğim vitamini. Şu şekilde arkadaşlar, cilt vitaminleri gerçekten çok aşırı pahalı. Mesela yaşlanma karşıtı, kırışıklık karşıtı vesaire falan filan. Bu tür vitaminler gerçekten çok pahalı ama bu tür vitaminlerin içerisinde genellikle ağırlıklı olarak A vitamini var. A vitamini de cildin işte böyle gençleşmesine, ne bileyim oluşan yaraların izlerin vesaire falanların daha hızlı tedavi olmasına falan yarıyor. Arkadaşlar şu elimde görmüş olduğum, bu ne şey, bal reklamı gibi oldu. Şu elimde görmüş olduğunuz, <laughs> bu görmüş olduğunuz vitamin Avikap'ın A vitamini. Yani A vitamini bir tane Avikap diye marka var. Eczacılık şeyleriyle pek alakam yok. Bunu eczaneden alıyorum düzenli olarak. İçerisinde minik minik kapsüller var arkadaşlar.
Bu daha sıfırmış. Yanlış paketi getirmişim. İkinci paketi getirmişim. Şöyle minik minik A vitaminleri var arkadaşlar. Bunu genelde doktorlar işte A vitamini eksik olan insanlara falan yazıyor. Alıyorlar, suyla hap niyetine atıyorlar. Bu böyle balık yağı gibi içerisinde minik bir yağ var. Siyah, kırmızı bir plastik var içerisinde. Ben bunu nasıl kullanıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Dedim ya cildimizin vitamine ihtiyacı var falan diye. Böyle serumlara falan para vermek yerine, çünkü gerçekten çok pahalı cilt serumları. 60 liradan başlıyor, böyle 400'e 500'e kadar çıkabiliyor. Gelelim bunu nasıl kullandım arkadaşlar. Ben bunu genelde akşamları kullanıyorum. Çünkü sürdükten sonra güneş görmemeniz lazım. Cildinizin iyicene emmesi lazım. Eğer olur da bunu sürüp güneşe çıkarsanız cildinizde lekeler olur. Bunu sakın ama sakın yapmayın. Gün ışığından kesinlikle bunu, yani güneşe çıkacağınız zaman bu vitamini kesinlikle kullanmayın. Fiyatı 9 lira, her yerde sabit diye biliyorum. Çünkü ilk aldığımda da 9 liraya almıştım. Aradan bayağı bir zaman geçti. Şimdi de 9 liraya aldım. Ben bunu her gün değil ama haftada böyle 2-3 kez falan kullanıyorum böyle. Genelde peeling yüz temizleme jeli kullandığım zamanlarda değil de peeling yaptığım zamanlarda kullanıyorum. Şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Şuraya da bir tane gitti. Şu şekilde alıyorum arkadaşlar. İçerisinde böyle minik minik kırmızı toplar var. Bu topların içerisinde yağlar var. Bir tane iğne alıyorum elime. Minik herhangi bir iğne alabilirsiniz. Çok ufak bir şekilde patlatıyorum bunu. Ondan sonra böyle içindeki yağı fışkırtarak suratıma sürüyorum böyle. Her tarafına yediriyorum. Ardından böyle serçe parmağımla ya da yüzük parmağımla falan böyle. Yüzük parmağım, aynen bu yüzük parmağım. Yüzük parmağımla masaj yaparak cildime yediriyorum. A vitamini cildimizin böyle yenilenmesine, oluşan yaraların hızlı gitmesine falan böyle daha da iyi bir görüntü sağlamasına yardımcı oluyor. Yani bir seruma gidip de yüzlerce lira para vermektense tamamen aynı şey, ham madde, serumların içerisindeki ham madde sadece biraz kötü kokuyor ilaç olduğu için. Yani seruma da A vitamini koyuyorlar. İçerisinde ne bileyim yağ koyuyorlar, esans koyuyorlar, renklendiriyorlar, tatlandırıyorlar değil de kokusunu böyle falan değiştiriyorlar. Yüzlerce lira paraya satıyorlar. Onları almaktansa bunu kesinlikle size tavsiye ederim arkadaşlar. Avikap. Bunun bir de şeyi var, Evikap var. Evikap değil arkadaşlar. Tamamen bu şekilde Avikap, Evikap değil, aklınızda bulunsun almak istediğiniz zaman. Herhangi bir eczaneye gidip A vitamini almak istiyorum, Avikap marka deyip bunu alabilirsiniz. Dediğim gibi 9 liraydı. Cildinize gerçekten çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra size başka bir cilt için, yüz için bir şey önermek istiyorum. Penaten markası arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur bunu. Çok bayağı ünlü bir Alman markası. Bunun kullanım amacı şu şekilde satılıyor eczanelerde vesaire falan. Bebek pişik kremi olarak satılıyor. Evet, yanlış duymadınız, bebek pişik kremi. Bu bizim evde arkadaşlar çok bayağı uzun zamandır var. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya'dan yengem anneme getirmiş bunu. Ben daha önceden pişik kremi kullanıyordum. Kullanmamın sebebi de cildimi beyazlatmak istememdi. Çünkü güneş lekeleri falan vardı cildimde. Bebek pişik kremlerinin şöyle bir özelliği var. Çoğu kaliteli bebek pişik kremlerinde bu özellik var. Cildi beyazlatıyor. Sürdüğünüz yeri beyazlatıyor ama bunu böyle bir defa süreyim beyazlasın diye uzun süreli kullanacaksınız. Yani ben istemiyorum ama isteyen çok fazla insan görüyorum, biliyorum. Cildinin beyaz olmasını isteyen insan varsa böyle ya da ne bileyim cildinde lekeler varsa kırmızımsı, şurası mesela kırmızı, burası böyle açık tonlu falan. Şimdi bunlara gitmesini isteyenler varsa Bu Penaten'i gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Zaten popüler, belki biliyorsunuzdur. Kullanımını bilmeyenler için anlatayım biraz. İçerisinde gerçekten çok fazla var. Çok uzun süre gidebilecek bir ürün size. Bu şekilde alıyorsunuz böyle parmağınızın ucuyla böyle minik minik, böyle çok aşırı sürmenize gerek yok. Çünkü çok yoğun kıvamlı bir krem olduğu için normal kremlerle falan karıştırmayın. Emilen bir krem değil, suratınızda böyle kalıp gibi kalır. Gerçekten böyle tırnağınızın ucuyla şöyle alın. Şu an alıp göstermek istemiyorum çünkü bulaşıyor, bayağı bulaşıyor. Sürün, cildinize değdirin ve böyle maske cildinize sürün. Çünkü böyle emmeyecek cildinize, maske gibi kalıp gibi kalacak. Maske şeklinde böyle cildinize eşit bir şekilde yapın. Bunu bu serumu kullandıktan sonra yapabilirsiniz. Bu serumu da diyelim ki akşam cildinizi yüz temizleme jeliyle yıkadınız, kuruladınız, duruladınız vesaire. Ardından bu serumu uygulayın yatmadan önce. Bu serum emdikten bir 5-10 dakika sonra böyle yağ parlak görüntü gittikten sonra Penaten sürebilirsiniz cildinizin beyazlamasını istiyorsanız. Sürüyorsunuz maske gibi böyle, ondan sonra yatıyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz, böyle beyazlık biraz şey olmuş oluyor, gitmiş oluyor. Hafif bir solmuş gibi oluyor. Cildiniz emmiş oluyor. Çok uzun süre emiyor çünkü. Kalan diğer kremi de böyle bol bol suyla yıkayarak durulayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Gerçekten cildi beyazlamasında baya baya etkili bir ürün. Eğer çok ciddi söylüyorum, cildinizin, yüzünüzün beyaz olmasını istiyorsanız mutlaka deneyin ve kullanın bu ürünü. Ondan sonra efendim neye gelelim, neye gelelim. Aranızda spor yapan var mı bilmiyorum ya da kilo alıp veren var mı bilmiyorum. Genelde bu ileriki yaşlarda çıkıyor bu sıkıntı ama çatlak problemi arkadaşlar. Bazı erkeklerde var ama olmasına rağmen bilmiyor. Ben de mesela bende de varmış, çok geç fark ettim. Kıllardan dolayı, kılların altında olduğu için falan. Mesela ben spor yapıyorum. Genelde spor yapan erkeklerde ya da kilo alıp veren erkeklerde meydana geliyor. İşte benim koltuk altlarında, işte bel taraflarında falan filan çatlak çok büyük bir sıkıntı. Ve çatlağın tedavileri gerçekten zor. Sadece büyük böyle makinelerle falan yapıyorlar. Estetiğimsi müdahale, estetiğimsi değil de böyle garip garip güzellik merkezlerinde makinelerle falan yapıyorlar. Ya da böyle kendinizin böyle çok fazla spor yaparak falan onları götürebilirsiniz. Böyle lifleri falan yenileyerek. Pek bilmiyorum o tür konular ama bir tane ürün var arkadaşlar. Bio Oil. Bu da yine alanında çok popüler bir ürün. Çatlak kremi olarak geçiyor. Ürünün aslında kullanım amacı şu şekilde. Her yerde bu şekilde reklam yapıyor. 8 hafta kullan, çatlakların gitsin. Aslında gitsin de %99.9'una kadar azalma diyor. Ben bu ürünü bayağıdır kullanıyorum arkadaşlar ve bu benim 3. mü 4. şişem mi ne? O da bitmeye geldi zaten. Şu şekilde kullanıyorum. Duştan çıktıktan sonra cildim temiz ya, böyle duş jelini falan kullanmışım. Temiz ve kuru cildime çatlak olan bölgelere alıyorum elime, böyle dökerek masaj yapıyorum ve uyguluyorum. Bunun amacı şey, çatlak olan bölgeyi böyle yumuşatıyor ki böyle şey olmasın, çatlak ilerlemesin, büyümesin vesaire falan. Ve elinden geldiğince de şey yapıyor. Çatlakları böyle daha da az olmaya indirgemeye çalışıyor. Nasıl cümle kurdum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi eğer çatlak probleminiz varsa bu ürünü kullanabilirsiniz. Bio Oil. Duştan çıkıyorsunuz ve temiz vücudunuzda uyguluyorsunuz bu şekilde.
Size bir üründen bahsetmiştim. L'Oreal'in aloe vera'lı nem terapisti. O ürün arkadaşlar kara borsa oldu gibi bir şey. Gerçekten artık hiçbir yerde bulunmuyor. Çünkü artık Gratis ve Watsons satmıyor. Ve Migros'a, Carrefour'a geldiği zaman da fiyatları gerçekten çok uçuk oluyor. Her neyse. Onun muadili gibi bir şey. Kıvamı falan bayağı aynı. Gerçekten aynı gibi bir şey yani. İçerisinde sadece aloe vera ile ilgili bir şey yok bunun. Bunu da çok severek kullanıyorum. Eğer nemlendiriciniz bittiyse kokusu gerçekten bayağı iyi. Nemlendiriciniz bittiyse bu ürünü alabilirsiniz arkadaşlar. Fiyat performans olarak yani bir nebze. Fiyatı bir tık pahalı ama yine de alınabilir. Şimdi size bonus olarak iki tane şey göstereceğim arkadaşlar. Erkekler için, kızlar sorry. Kullanmadığım için bir şey diyemiyorum. İki tane fiyat ve performans açısından gerçekten zirve parfüm göstereceğim size arkadaşlar. Eğer parfüme ihtiyacınız varsa bu iki parfümü gerçekten almanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bir erkek olarak kullanabileceğiniz en iyi fiyat performans parfümü diyebilirim. Birincisi daha da uygun fiyatlı olduğu için yanlış hatırlamıyorsam şu an Zara'da fiyatı 170 lira mı 180 lira mı ne olması lazım şu parfümün. Zara'nın Vibrant Leather parfümü. Kokusunu size nasıl tavsiye edebilirim ki? Tavsiye edemem. Koku nasıl tavsiye edilsin arkadaşlar? Eğer yolunuz Zara'ya düşerse mutlaka gidin bu parfümü alın. Eğer bulunduğunuz şehirde Zara yoksa parfümün kokusuna falan bir şekilde bakamıyorsanız direkt alın arkadaşlar. Bana teşekkür edeceksiniz. Gerçekten kalıcılığı harika. Mükemmel odunsu bir kokusu var böyle. Tam böyle kışlık bir koku. Gerçekten kullanabileceğiniz en iyi fiyat performans olarak parfüm. Kalıcılık ve koku gerçekten mükemmel. Yani şu zamanda 100 küsür liraya böyle bir parfüm kokusunu almak gerçekten çok iyi. Mutlaka alın, deneyin, koklayın, yapın bir şeyler yani. Bir diğer parfüm de. Bu aslında hem kışlık hem yazlık hem sonbaharlık. Ama yazlık değil ya. Yok yazlık değil. Kışlık ve sonbaharlık falan bir parfüm. Calvin Klein'in böyle hafif fresh bir parfüm. Bu bayağı popüler bir parfüm zaten bilirsiniz. Bu diğer parfüme göre fiyatını hatırlamıyorum. Biraz daha pahalı olması lazım. Ama indirime düştüğü dönemler falan oluyor. Eğer güzel bir parfüm istiyorsanız, böyle fresh, herkes tarafından beğenilen bir parfüm istiyorsanız o parfüm bu parfüm <laughs> arkadaşlar. Calvin Klein'in One parfümü. Bunun bir de siyah rengi falan var. Onların kokusu nasıl bilmiyorum ama bunu hiç bakmadan, kokusuna falan bakmadan internetten almışım arkadaşlar. Ve gerçekten o kadar memnun kaldım ki bu bittikten sonra bir tane daha alacağım. Video şu an kaç dakika oldu bilmiyorum arkadaşlar. Umarım size verimli şeyler verebilmişimdir. Umarım video güzel olmuştur. Eğer herhangi bir sorunuz falan olursa diğer videodaki gibi yine yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Onun haricinde Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz herhangi başka videolar varsa yorum kısmına bildirebilirsiniz. Abi şunu da çek vesaire falan filan diye. Ben aslında şey videosunu çekmek istiyorum ama izlenir mi bilmiyorum. İşte düşük bütçeli erkek parfümleri vesaire falan gibisinden böyle parfüm önerileri. Şu markanın fiyatı bu kadar, alınır mıydı uygun fiyatlı falan gibisinden. Eğer böyle bir video isterseniz yorum kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım?